Şimdi sizlerle birlikte yüksek getiri potansiyeli olan hisseleri tespit etmeye çalışacağız. Başlamadan önce yasal yorum metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Evet, karşımızda ambalaj, kağıt, cam ve seramik sektörüne ait hisseler bulunmakta. Bu hisselere bir hızlı bakış atacağız. Hangileri daha cazip durumdaymış, hangisi, hangileri daha hacimli bir şekilde yükseliş potansiyeline sahipmiş belirlemeye çalışacağız. Öncelikle hisselerimizi yıllık yapmış oldukları kâra göre bir sıraya koymak istiyorum. Burada Hayal Yapı hissemiz var. Q A G R kodlu. Bu hissemiz son bir sene içerisinde yüzde iki yüz otuz üç oranında yükseliş göstermiş. Cazipliğini tamamen yitirmiş arkadaşlar. Daha fazla yukarıya gitme ihtimali biraz zayıf duruyor şu grafik yapısına göre. Bu hissemizi eledik. Şu an bizim işimizi görmüyor. ALKA hissesine geldik. ALKA hissesinin arkadaşlar grafiğine bakacağız. Aslında e, hepsinin, her bir hissemizin bilançosuna bakacağız. Yeni bilançolar açıklanmış mı, açıklanmamış mı? Çünkü yeni bilanço dönemine girmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz hisselerimizin yüzde otuzunun, yüzde kırkının bilançosu açıklandı. Geri kalanında birkaç gün içerisinde açıklanacak ve hisselerimizle alakalı bilançolar açıklandıktan sonra yapacağımız yorumlar daha da değerli olacak arkadaşlar. Hemen Alka'ya bakalım. ALKA hissemizin üçüncü çeyrek bilançosu gelmiş mi diye baktığımızda üçüncü çeyrek bilançosunun gelmiş olduğunu görüyoruz. Peki nasıl gelmiş? Yıllıkta hissemiz zarardan kâra geçmiş. Bu olumlu bir durum. Fakat çeyrekliğe baktığımızda çeyreklikte bir miktar bir önceki döneme nazaran kârımızda düşüş görüyoruz. yirmi altı milyondan on yedi milyona düşmüş. Hemen hissemizin grafiğini açıp bir bakalım. Hissemiz bilançosunu açıkladıktan sonra ne olmuş? Hemen bilançosunu açıkladığı tarihe bir bakalım. Hangi tarihte açıklamış? Bilançomuz otuz Ekim tarihinde geliyor. otuz Ekim tarihine hemen ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane sarı çizgi, dikey çizgi koyduk. Buradan sonra ne olmuş? Hissemiz hacimli bir şekilde aşağıya doğru düşmüş. Yani bu gelen bilançoyu beğenmemiş arkadaşlar hissemiz. Şöyle bakıyoruz. Evet, bu hissemizin bilançosu beğenilmediğinden dolayı ne oluyor? Grafik aşağıya doğru gidiyor. Bir diğer durum da hissemiz son dönemde fazla bir yükseliş içerisine girmiş. Bakıyoruz doksan dört gün içerisinde yüzde yüz altmış dokuz oranında bir yükseliş var.
Gerçi bu yükselişten sonra bir düzeltme gelmiş. O düzeltme ile birlikte aslında hissemizin karı yüz yirmi dokuz gün içerisinde yüzde doksan dörde düşmüş. Ama yüzde doksan dört bile bu hissenin bilançosu için e, yüksek olarak e, görülmüş olmalı ki hissemizin grafiğinin daha da aşağıya gitmesi isteniliyor. Bu yapıya göre hissemizin düşebileceği seviyelere bir bakalım. Hisselerimi, hissemiz Alkim Kağıt hissemiz on nokta yetmiş bir seviyesine kadar da düşebilir arkadaşlar. Ama bu seviyeden hemen yukarıya dönme ihtimali var hissemizin. Çünkü zarar açıklamamış arkadaşlar. Çok da böyle e, aşağılara gitmesini istemeyiz. Ama olur da on nokta yetmiş bir seviyesinin altında da bir kapanış yapacak olursa arkadaşlar, o zaman hissemizin gideceği yer on nokta elli üç veyahut dokuz nokta doksan sekiz seviyeleri olacak. Dedik, bir caziplik var mı? Şu anda bir caziplik hissemizde yok arkadaşlar. Kütahya Porselen hissemizin üçüncü çeyrek bilançosu gelmiş mi diye bakıyoruz. Kütahya Porselen hissemizin üçüncü çeyrek bilançosu gelmemiş. Bir önceki bilançoda yıllık verilerimiz iyi. Çeyreklikte karımızı çok ciddi düşürmüşüz. Ona rağmen hissemiz ne kıvamda bir bakalım. Yıllıkta yüzde yetmiş üç neyi var? Karı var hissemizin. Şimdi şu dönemde hissemiz arkadaşlar kendi kanal yapısı içerisinde iki çizgi arasında hareket halindeymiş. seksen sekiz gün içerisinde yüzde seksen sekiz yükselmiş. Ama hisseyi satmamış iseniz o zaman ne hale geliyor arkadaşlar? O zaman hissemizin karı şu anda yüzde kaçmış bakalım. yüzde elliye kadar düşmüş durumda. Şimdi yeni bilançosu gelmedi demiştik. Ee, yeni bilanço geldikten sonra hissemizde her şey değişebilir arkadaşlar. Nasıl değişiklikler olabilir? Yani daha iyi bir bilanço gelirse artık hedefimiz yüz kırk beş nokta altmış dört seviyesi olacaktır arkadaşlar. Şunu da şöyle bir güncelleyelim. Evet, yüz kırk beş nokta altmış dört seviyesine gitmesini bekleriz. Ama daha negatif bir bilanço gelecek olursa, yani satışlarını ve karını düşürmüş olursa arkadaşlar, hissemizin aşağıda gidebileceği iki tane seviye var. Bir tanesi seksen iki nokta altmış beş, diğeri de altmış altı nokta yirmi sekiz. Yani hissemiz bu iki seviyeden bir tanesine kadar düşebilir. Hangisine e, düşebileceğini de e, gelecek bilançonun negatiflik derecesi gösterecektir arkadaşlar. Hemen bir sonraki hissemize geçelim. Yani bilanço açıklanmamış olduğundan dolayı caziplik, cazipliğini anlayamıyoruz şu an için Kütahya Porselen hissemizin. Uşak hissesine bakalım.
Uşak hissemizin son açıklanan bilançosu çok çok iyiymiş ama yeni bilançosu gelmemiş. Hemen bir grafiğini açalım. Yıllıkta sadece yüzde elli beş yükselmiş. F K değeri on dört. İdeal bir rakam denilebilir. P D bölü D D'de bir. O da ideal seviyede sayılır arkadaşlar. Hissemizin grafiğinde ne görüyoruz? Hissemiz arkadaşlar bir, yani dibin altında dipler oluşturuyormuş son birkaç haftadan beri. Ama bundan on gün kadar önce oluşturmuş olduğu, ayın on yedisinde oluşturduğu dip seviyesi artık bir öncekiyle aynı seviyeye gelmiş. Yani düşüşünü bir nebze hani durdurmuş gibi görünüyor. Fakat yükselmiş olduğunu anlayabilmek adına hissemizin yine son oluşturmuş olduğu tepe seviyesi olan dört nokta otuz üç seviyesinin üstünde bir kapanış yapması gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde yukarıya tam manasıyla döndüğünü de anlayabileceğiz. Ama onun dışında hocam oraya gelinceye kadar epey yol var. Oraya gelinceye kadar yüzde kaç yükselmiş olacak? Yüzde yirmi üç yükselmiş olacak. Daha önce bir şey yapma ihtimali yok mu? Arkadaşlar şu anda baktığımızda hani beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğuyla çıktığı zaman biz ne diyorduk? Al sinyali geldi diyorduk. İşte al sinyali aslında ayın yirmi birinde gelmiş. Ee, o tarihten itibaren hissemiz yatayda seyretmekte. Bugün kırmızı yakmasını doğal karşılıyoruz. Endeksimizde, e, hacimli bir düşüş durumu söz konusu. Bundan dolayı hisse kırmızı yakmış, aşağıya gitmiş. Sıkıntı ne zaman başlar hissemizde? Sıkıntı üç nokta kırk dört seviyesinin altında bir kapanış yapacak olursa sat sinyali yine oluşur ve hissemizin düşüşü derinleşebilir. E, bu hissede öncekiyle yaklaşık olarak aynı ya da öncekinden daha iyi bir bilanço gelirse artık fitil ateşlenir ve hissemiz yukarıya doğru, e, tırmanışa geçebilir diye düşünüyoruz. Fakat bu hissede şöyle bir durum var. Tahtacısının kontrolünde ilerleyen bir hisse arkadaşlar. Neden bu ifadeyi kullandık? Hissemizin hani finansal verileri iyi, e, çarpan değerleri iyi, çok ciddi e, zarardan ciddi bir kâra geçiş yapmış, satışını artırmış, yıllık bazda da ciddi kâra sahip. Fakat bütün bunlara rağmen hissemiz son birkaç haftadan beri yükselemiyor. İşte bu yükselememiş, yükselemeyişini de artık tahtacısına bağlıyoruz. Birileri bu hisseyi yukarıya çıkartmak istese de, küçük yatırımcı hisseye girse de bir şekilde satışlar oluyor ve hissemiz yukarıya çıkamıyor. Yeni bir kap haberi ya da yeni bir bilançoyla e, bu fitil ateşlenip yukarıya doğru gidilebilir. Şimdi biz e, videomuzun başında ne demiştik?
Yüksek getiri potansiyelli hisseler demiştik. Uşak bunlar arasına girebilir mi? Hemen onun cevabını vermeye çalışalım arkadaşlar. Uşak hissemizin bir geçmişine bakalım. Şimdi son yükselişine bakıyoruz. Yakın geçmişteki yükseliş. Yüzde kaç yükselmiş? Yüzde kırk ama sadece dokuz günde. dokuz günde yüzde kırk yükselebilmeyi başarabilen bir hisse. Bir tık geriye gidiyoruz. Bir tık geride ölçüm yaptığımız takdirde gördüğümüz sonuç arkadaşlar. Hemen tekrar şöyle getirdim. elli iki gün içerisinde, pardon, altmış dört gün içerisinde yüzde iki yüz kırk altı oranında bir kar varmış. Yani hissemizin çapı iki ayda iki buçuk kat yükselebilecek kadar büyükmüş arkadaşlar ve bunu birçok defa tekrar etmiş. Bir tık daha geriye gidiyoruz. iki bin yirmi dört yılında elli altı günde yüzde dört yüz on yedi. Yani iki ay gibi bir sürede dört katta yükselebilmiş. Bundan dolayı eğer e, barajın kapağı açılırsa, yani tahtacısı bir şekilde hissenin yükselmesine izin verirse ya da destek olursa hissemiz buralardan çok hacimli bir şekilde yukarıya doğru tırmanışa geçebilir. Tırmanışa geçtiği zaman çok dik çıkıyor, görüyorsunuz. Dik bir şekilde devam ediyor yoluna. Burada da aynı şekilde. Ee, ama o gün bugün müdür, yarın mıdır, işte haftaya mıdır belli değil. Ama dedik ya, bunun için bir bilanço bizi destekleyebilir. Bilançosunu Uşak Seramik hissemizin takip etmekte fayda var dedik. Onu da sildik. Mondi'ye geldik. Mondi Türkiye hissesi de yılda yüzde elli altı yükselmiş. Hemen bakalım. Mondi nasıl yazılıyordu? M N D T R. Çağırdık bilgilerimizi. Son bilanço gelmiş mi gelmemiş. Bir önceki bilançoda çok ciddi sıkıntılı halde imiş arkadaşlar. E, Mondi'nin yeni bilançosu geldikten sonra değerlendirmeyi almak daha mantıklı. GEDZA kodlu Gediz Ambalaj hissemizin bilançosuna bakalım. Gediz Ambalaj'ın bir önceki bilançosu çok çok iyiymiş. E, fakat yeni bilançosu henüz gelmedi. Eski bilançoya göre bir yorum yapmak gerekirse bir grafiğini açalım bakalım. Arkadaşlar hissemizde nedir? Çok net bir şekilde şu mavi çizgimize ayak uyduruyor. iki bin yirmi ikide ne yapmış? Bu çizgiye dokunmuş. iki bin yirmi üçte dokunuyor. iki bin yirmi dörtte dokunuyor. iki bin yirmi beşte dokunuyor. iki bin yirmi altıda tekrar dokunmasını istiyoruz ama iki bin yirmi altının e, ortalarında değil de hani endeks izin verdiği takdirde e, iki bin yirmi altının ilk aylarında artık bu elli bir nokta elli hedef seviyesine hissemizin dokunmasını isteriz arkadaşlar. Ama e, şu mevcut güzel bilançodan daha kötü bir bilançoyla karşılaşacak olursak birkaç gün sonra satışlarımız ve karımız ciddi düşecek olursa o zaman hissemiz bir miktar aşağıya inebilir. Yatayda da uzun süre bekletebilir. Böyle bir durum var Gediz Ambalaj hissemizde. Dedik, onu da sildik. Özerden Ambalaj hissesine geldik. Özerden Ambalaj hissemizin son bilançosu gelmemiş. O bilanço geldikten sonra yorum yapmak daha mantıklı arkadaşlar. BIEN yapıya bakıyoruz. BIEN yapıda da son dört dönem zarar yazmış. Bakalım yeni bilançoda kâra geçebilecek mi? Son dört dönem zarar yazmış bir hisse grafiksel manada çok aşağılarda ise ve son bilançosunda da kâra geçebilirse o zaman ne yapabilir arkadaşlar? Hızlı bir şekilde yükselişe geçebilir. Grafikte aslında yer, yere yakınız. Yer dediğimiz seviye neresi? otuz T L civarı arkadaşlar. yirmi dokuz otuz T L. Hissemiz kırk T L'lerde ama eski zirvesi yetmiş altı T L'de. O yüzden güzel bir bilançoyla buralardan tırmanışa geçilebilir dedik. Onu da kapattık. Bantaş Ambalaj hissemizin bilançosu gelmiş mi? Çağırdık, baktık. Bilanço gelmiş. Nasıl gelmiş? Yıllıkta zararımız artmış. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrek bilançosuyla iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek bilançosunu kıyasladığımız zaman iki yüz otuz dokuzdan yüz elli dörde düşüş var. yüzde otuz altı oranında. Çeyreklikte ise hani çok kan kaybı yok. Karımız çok az azalmış. otuz yediden otuz beşe düşmüş. Favökümüz de kırk ikiden kırk bire. Satışlar ise iki yüz doksan yediden üç yüz on ikiye çıkmış. Yani, e, bu tablo hissemizin grafiği açısından aslında çok ciddi kötü bir tablo değil. Ama çok iyi de bir tablo değil arkadaşlar. Bu hissemizin hani otuzunda bilançosu gelmiş. Bilanço geldikten sonra iki gün yükselmiş. Bugün aşağıya düzeltme yapıyor. Şöyle baktığımızda hissemizin gitmesi gereken bir seviyesi var aslında. O seviyede arkadaşlar sekiz nokta yetmiş beş seviyesi, hissemiz yedi on birde. Bu son gelen bilançodan sonra sekiz nokta yetmiş beş seviyesine dokunabilir. Ama üstü için hani, e, tekrar bir değerlendirmeye ihtiyaç var diyebiliriz Bantaş Ambalaj hissesinde. Koroplast'a geldik.
Koroplast hissesinde son bilanço gelmiş ama eski dönemde zaten dört dönem zarar yazıyorken bu dönem zararımızı çok ciddi artırmışız. Bu hisseden çok fazla bir beklenti içerisine girmemek lazım. Hemen onu da sildik. Konya Kağıt hissemiz bilançosunu açıklamış mı? Bakıyoruz. Konya Kağıt hissesi de arkadaşlar yeni bilançosunu açıklamış. Hem yıllıkta hem de çeyreklikte kardan zarara geçmiş. Bundan dolayı bu hisselere sıkıntılar üç ay boyunca devam edebilir. Bak Ambalaj hissesine bakacağız. Bak Ambalaj hissesinin yeni bilançosu gelmemiş. Son dört beş dönem zarar yazmış. Eğer kâra geçebilirse yine bir atılım görebiliriz Bak Ambalaj hissesinde. Grafiğimize bakacak olursak hani fiyatımız iki bin yirmi üç dokuzuncu ayın fiyatı, normalde çok dip seviyelerde değil hissemiz. Çok diplerde değil. Buralardan e, yine de yukarılara gitmesini bekleriz. Eski zirvesi elli sekiz T L'ymiş. Hissemizde kırk T L'de. E, yeni bilançosunu görmek lazım hissemizin. Sekiro Plastik hissesine bakalım. Sekiro Plastik hissemizde son bilanço gelmemiş. Eski bilançosu kötüymüş. İşte kötü olan bilançodan sonra eğer bir şeyleri çok iyi düzeltebilirse bir hisse ve düzelttiği anda da grafiği çok aşağılarda ise, şöyle grafiğine de bakıyoruz. Evet, grafiği de aslında aşağılarda. Burada hissemizin bir yapısı var. Bir zemin çizgisi yapısı arkadaşlar. Bu hissemiz tamamen bu yapıya ayak uyduruyor. Hem yukarıdaki çizgimiz destek e, direnç çizgisi açısından iki bin yirmi birde dokunmuş. Daha sonra iki bin yirmi dörtte, daha sonra iki bin yirmi beşte dokunuyor. Aşağıdaki zemin çizgimiz de e, erişebileceği, düşebileceği en düşük seviye olarak görüyoruz bunu. Tabii ki daha altına düşebilir ama daha önce buna ayak uydurmuş. bir, iki, üç kere dokunmuş. Her dokunuşunda yukarı gitmiş ve hissemiz üç gün önce tekrar bu seviyeye dokunmuş arkadaşlar. En azından çok yaklaşmış ve buradan yukarıya dün yönelmiş. Hissemizin bilançosu nasıl gelir bilemiyoruz. Ama eğer olumlu bir bilanço ile karşılaşacak olursak direkt hissemizin kısa vadedeki hedefi yirmi bir buçuk civarı olacaktır. Sekiro Plastik hissesini grafiğinde kapattık. Tezol'e geldik. TEZOL yıllıkta eksi on üç zararda olan bir hisse imiş. Tezol'ün bilançosunu çağırdık. Bilançosu gelmemiş. Son bilançonun çeyrek verileri güzel, yıllık verileri kötü. Eğer bu tablodan daha güzel bir tablo önümüzdeki günlerde karşımıza çıkarsa hissemizin Grafik seviyesi aşağılarda arkadaşlar. Aşağılarda olduğu için yukarıya doğru tırmanışa geçebilir. Ee, zaten tırmanış da başlamış, birkaç gün önce ayın yirmi birinde başlamış. Yukarıya gidişatını sürdürüyor. Ama bu gidişatın hızlanabilmesi, hacimli bir şekilde yükselişin başlayabilmesi adına iyi bir bilançoya ihtiyacımız var TEZOL hissesinde. Evet arkadaşlar, bilançolar açıklanırken bütün hisselerde, özellikle katılım endeksi içerisindeki hisselerde en cazip konumda olan hisseleri biz katıl tarafında inceliyoruz. Katıl tarafına gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.